Bak Hacı Bektaş-ı Veli diyor ki eline, beline, diline hakim ol diyor. Hanım kardeşlerimden özür diliyorum. Kendisinden önceki beline hakim olamadı, gitti. Genel başkanlıktan gitti. Ama şimdi yine milletvekili adayı. Peki diğer taraftaki hanım milletvekili ne oldu? Onu aday yapmadılar. Ne oldu? Suçlu o mu? İkisi de suçlu değil miydi? Ama ne dediler? Hala bu medya, hala bu siyasiler bunun için ne diyorlar biliyor musun? Böyle bir hareket için insanın özeline karışıyorlar diyor. Ya kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Kendi eşiyle değil ya, buna nasıl kendi özeli dersiniz? Bu özel değil, özel değil. Bu genel, genel. Bu genel bir ahlaksızlıktır, başka bir şey değil. Bu toplumu aldatmayın ya. Son zamanlarda Sayın Bahçeli de çıkmış. AK Parti iktidarı diyor, insanların özeline giriyor diyor. Niye? Çünkü kendi adamlarının da bu tür kasetleri çıkmaya başladı. O da rahatsız olmaya başladı. O da aynı şeyleri söylüyor. İnsanların diyor özeline giriyorlar diyor. Ya böyle özel olur mu Allah aşkına? Peki özeldi de niçin bu milletvekillerini istifa ettirttin? Özeldi de istifa ettirtme, sahip çık. Neden? Çünkü başına geleceği biliyordu onun için. Değerli kardeşlerim, bu tür, bu toplumun ahlak değerlerine, bizim eskimez değerlerimize ters düşenler noktasında herkes işte Hacı Bektaş-ı Veli'nin ifadesiyle eline, diline, beline hakim olacaksın. Devletin öyle mahremleri vardır ki bu mahremleri kimsenin teşhir etmeye, ifşa etmeye hakkı yoktur. İnsanların da kendilerine ait mahremleri vardır. Bunları da kimsenin teşhir etmeye hakkı yoktur.
Eline, diline, beline hakim olacaksın.